Üstümüzde balon kamp yerinde. Komşularımız da var İspanyol. Kamp alanında.
Onlardan da çekmek için gelmişler.
Evet, ta İspanya'dan onlar da bu balon şöleni çekmeye gelmişler. Bizim için de sürpriz oldu bu.
Çok büyük sürpriz.
Yani hiç beklemediğimiz sürpriz bir dibimizden balonlar kalktı. İki tane kamp alanından.
İyi ki kalmışız bir gün daha İsmail.
Ha?
İlk, ooo İsmail şu tarafa bak.
Oo, hakikaten. Anam anam anam. Oo, balon şöleni peş peşe. Bir, iki, üç, dört, beş tane. Şu manzara müthiş bir manzara ya. Tepemizden balonlar uçuyor.